Bekliyoruz.
Hayır.
Adem hala karıcığım karıcığım diyor.
Buradayız. İnanmıyor.
Ben evleneceğim kişi diyor. Ya Adem aklını başına al.
Hayır.
Ne evleneceksin?
Derya benim evleneceğim kadın.
Ben de evlenecektim ama şu anda
Adem kendini çok kaptırdın sen bu işe ya.
Şimdi kardeşim biz zaten bu kadını mahkemeye verdik. Fakat mevcut adresi olmadığından dolayı bu kadına ulaşamıyoruz. Ama son dolandırıcı mağdur sen olduğundan dolayısıyla son bilgi sende. Sen bize yardımcı olacaksın. Biz de senin bu kadından daha çok fazla dolandırılmamak adına biz de sana burada bu arkadaşlarına mağdur olarak senin de daha fazla mağdur olmaman için biz buradayız. Artık karar senin.
Ya herkes parasını kurtarmak istiyor. Herkes yani hani niye bize bunu yaptın diye bunun hesabını sormak istiyor doğal olarak.
Tabii ki Ayşegül Hanım. Aynen.
Örgüttür bunlar ya.
Tabii.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Şunu da merak ediyorum Adem, sen inanmak mı istiyorsun yoksa gerçekten inanıyor musun?
olacak şey değil zaten.
Derya benim evleneceğim kadın. Ben inanmıyorum.
Ayşegül Hanım hala
Allah'ım ya.
Arkadaş aldatıldık.
tutturmuş Derya benim evleneceğim kişi diye tutturmuş.
Numara var mı? Numarası var mı Derya?
Karıcığım karıcığım diyor ya.
Güzel kardeşim. Aşk senin gözünü kör etmiş ama bu aşk senin tarafından. Karşı taraf sadece paranın peşinde. Belli.
Duygularıyla oynuyor ya.
Tabii.
Karşı taraf kurt, bu adam kuzu.
İnsanların
Hala farkında değil bunun.
Ne alakası var ya?
Ya bir servet götür, bir servet.
Kardeşim saf saf.
Bir servet.
Ha.
2 küsür milyona yakın para
Allah'ım akıllanmıyor.
Adem saf saf anlamıyor.
Aynen ciddi para ya.
Daha nasıl anlatabiliriz ki?
Hala ona aşık olduğunu zannediyor.
Daha nasıl anlatalım ki?
seni sevdiğini zannediyorsun.
Mağdur olduk.
Ya siz az önce...
Sevmiyor. Sevgi yok.
Aynen.
Sadece para var. Ayşegül Hanım,
dolandırmak var.
Yani
Herkes kaybettik.
bir insan sevmiş olsa bu kadar kişinin burada hepimizin ne işi var?
aldatıldık, mağdur olduk. Hayallerimizi yıktı, umutlarımızı çaldı.
Az önce bir şey söylediniz. En son seninle görüştü diye.
Evet.
Belki bundan sonra kandıracağı adama da kendi adresi olarak Adem'in adresini verecek belki.
Muhtemelen.
Kesinlikle öyle yapacak.
Muhakkak öyle yapacak.
Size yaptığına göre.
Aynen.
Aynı.
Ki numarası var mı sende Adem?
Var.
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 Bir ara, bir ara, bir
Ara abi o zaman.
Ara Adem.
ara.
Varsa arasana.
Hemen ara hemen.
Neden arıyorum ki?
Ara, biz de duyalım.
Ya ara.
Biz yokmuşuz gibi sen ara.
Öğrenelim durumu.
Bir ses çıkartmayacak.
Ne gereği var?
Biz de duyalım. Sen de gerçek yüzünü gör.
Pardon.
Aynen.
Aa bak ne kadar bak bir şey söyleyeceğim. Hani ya sen gerçekle mi karşılaşmak istemiyorsun Adem?
Yo. Niye bu
Ya saf olduğu
Yani
kadar baskı
için Ayşegül
Aşk senin gözün
yapıyorlar ki?
ya
Hanım
kör mü?
tamam sen iyi niyetli yani.
aramak istemiyor. Çok saf. Çok anlatıyoruz bir türlü anlamıyor bu.
İyi niyetli birisi evet, evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Senin de yüzleşmen lazım.
Tamam o zaman böyle bir şeyden korkmuyorsan, yüzleşmekten korkmuyorsan
Evet. Yüzleşmesi gerekiyor.
Senin de yüzleşmen lazım.
aynen doğru söylüyorlar.
Biz yüzleştik.
Ara, ara konuşalım.
Gerçekler, gerçekler açığa çıksın.
Hatta şöyle yapalım.
Aynen.
Bir dakika.
Sen sevdiğin için toz kondurmak istemiyorsun ama gerçek sevgi bu değildir.
Biz numarası...
Ona konmuş zaten gül.
Ya siz sevmediniz mi? Sizler de sevmişsinizdir.
Aldatıldık ya, mağdur olduk.
Hayır inandığınıza göre siz de sevdiniz
Evet.
Ayşegül Hanım.
yani.
Aldatıldık, aldatıldık.
Aldatıldık, hayallerimizi yıktı, umutlarımızı çaldı, süründürdü.
Sevseler de böyle yapmazlardı Ayşegül.
Ayşegül Hanım.
Nasıl sevselerdi böyle yapmazlardı.
İsim değiştirmiş ya, daha ne?
Sen dalga mı geçiyorsun?
İsim değiştirmiş ya, hepimize farklı isim kullanmış.
Vallahi
Ayşegül Hanım.
Bizler seviyoruz ama zamanında dönem dönem zaman zaman sevdik hepimiz de mağdur olarak.
İnan.
Fakat kadın böyle bir sevgi yok kadında. Kadının sadece tek sevgisi para.
Para, mal, mülk.
Evet.
Biz buradayız, o nerede?
Ya biz ne küçük bir servet yaptık servet.
Ve şu anda sende telefonu var. Arkadaşlar da zaten aramışlar bir süre. Benim gibi aradılar, ulaşılmadılar.
Ayşegül Hanım herkesi 2 milyon para dolandırmış. Hala ben evleneceğim, evleneceğim diyor, söylüyor ya. Beni öldürecek bu adam.
Aynen öyle. Ara kardeşim, ara, görüş,
Biz neler yaşadık, neler harcadık, şiir yazdık,
Ben bunu anlamıyorum.
gerçeklerinden yüzleş.
paralar bağışladık.
Siz konuşuyor muydunuz ara ara?
Mesajlaşıyorduk.
Mesajlaşıyordunuz. Ya şuraya yazsan numarayı, buradan ara. Ara buradan. Sonra hemen akabine silersin aradığını.
Silecek misiniz?
Sen sil, gözümüzün önünde silebilirsin. Al ben açayım sana bunu.
Lütfen ya.
Ara, konuş, biz de duyalım değil mi arkadaşlar?
Aynen duyalım Ayşegül Hanım.
Tabii ki. Ara, gerçeklerinden yüzleş.
Mesajlaşınca karşı kişi Ben de sesini özledim yani.
Ama bir sessizlik yapalım. Al bakalım, ara kendi şeyinden. Ha. Değil mi? Arayalım, duysun sesini. Bakın ne kadar acayip bir şey değil mi? Nasıl aşkın gözü kör oluyor.
Evet.
Yani demek ya herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Belki bu adamlar da yani o an inandılar, o an sevdiler ama çabuk uyanmışlar. Adem'i uykudan uyandıramıyoruz. Hadi hoparlörü alır mısın aradığın zaman?
Alacağım Ayşegül Hanım. Tamam.
Tam görmüyorum. <laughs> Allah'ım böyle saklıyor telefonu, görüyor musun? Ey Allah'ım ya.
Adem'i bir kurtarsak bu zincirde yok olacak.
Ya bize inanması lazım.
Bir sürü insanın hayatı kurtulacak.
Bize inanması lazım. İnanmasa kaybeden olur.
Arkadaşlar
Hoparlörü alalım.
Bir gün pişman olacak işte, ne zaman olacak belli.
telefon çalıyor.
Tamam, sessiz olalım mı? Şöyle açayım sesi.
Bir saniye görmesin.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Derya, ben Adem canım.
Aa, koçişim merhaba, nasılsın? İnan seni arayacaktım ama başıma gelenlere inanamazsın.
Ne oldu, neler oldu? Neden benim telefonumu açmıyorsun?
Hayatım, hayatım, annemin ameliyatı vardı biliyorsun. Çok zorunlu geçti. İşte kalp kapağı değişti. Bu sefer böbreğinde sorun çıktı. Diyaliz, hastane falan derken hiç vaktim olmadı. Ama seni çok özledim.
Hadi ya.
Yani akşamları rüyalarıma bile giriyorsun.
Ben de seni.
Hmm.
Yalan konuş.
Ha?
Yalan konuş.
Öyle mi diyor?
Ben de seni çok özledim.
Ne gibi?
Aynı hikaye hep.
Yalan şey.
Annenin durumu şu an nasıl?
Ha.
Hayatım annemin durumu kötü. Kendisini bırakıp gelemiyorum bir türlü. Bakıcı tutmam gerekiyor.
Bu hangi hastane acaba?
Onun için de biliyorsun durumu müsait değil. Hani para gerekli.
Hı.
Annesi.
Hallederiz onları, sıkıntı değil ya. Sen ne kadar lazım?
Önemli değil hayatım ya. Ben evden birkaç parça eşya satarım. Hallederim bir şekilde.
Ya yok, olur mu öyle şey ya?
Ulan.
Ne kadar lazımsa ben gönderirim.
Ay hayatım yani yine bonkörlük mü yapacaksın bana? Yine patronum mu olacaksın benim?
Tabii ki her zaman. Her zaman canım, sen yeter.
Oo, laflara falan gel yani.
Evet.
Patronum mu olacak falan.
Hayatım
Bir şey söyle.
Alo.
Hayatım annemin yanında bir bakıcı bulursam yani kalacak yanına geleceğim.
Tabii gel gel gel.
Yani o zaman görüşebileceğiz.
Tabii. Ne lazım bize? Bulalım bakıcıyı bulalım o zaman hemen.
Hayatım 10-15 lira lazım yani. O kadar bir para gerekiyor.
Oo. Yalanlarına güncelleme getirmiş.
Hiç sorun değil ya. Hiç sorun değil.
Yalanlarına.
Ne için
Hayır Adem
Ya bunu
lazım?
verme, verme.
halledersen yanına tekrardan gelirim.
Verme. Neredeymiş onu?
Neymiş 10-15 lira?
Tamam halledelim.
Bakıcıya mı lazımmış 10-15 lira?
Bakıcı parası.
Hayatım yanında bir sesler geliyor.
Bu para verilmez ki ya.
Birileri mi var yanında?
Ama yalanlarını güncellemiş, helal olsun.
Ayşegül Günay var yanımda.
Hanımefendi merhaba, merhaba. Ayşegül Günay ben.
Merhaba. Ay ay rezil oldum ben. Ay pardon.
Ya ne yaptınız siz ya? Tam
Kadın işte gerçek yüzünü gör.
Ya yalan işte.
ya bırakın ya, 6 aydır görüşmüyordum.
Seni kandırıyor ya.
Sizin
Dolandırıcı olduğu belli oldu.
Sen de koparmanın derdinde,
yüzünüzden ben burada kaldım ya.
Adem
koparmanın yolmanın derdinde.
Ya bırakın ya, bu
dolandırıcı olduğu belli oldu.
Ya
nasıl iştir ya?
Bak abi.
Ya git
seni
Ya
Dolandırıcı olduğu
yaptınız daha ne diyorsunuz?
bırak ya.
belli oldu.
istiyoruz ya.
Ya git gel daha.
Abi ülkeyi kurtaracaksın ya.
Daha gel. Daha.
Ayşegül Hanım.
Ya bu akıllanmaz.
Ya doğru yolu bulacak bir anlaşma yapacaktık.
Gerçekten.
Ayşegül Hanım. Düzgün birisi olmuş olsaydı kapatır mıydı telefonu?
Şimdi bundan sonra bir sürü kurban gidecek.
Bir kere ne kadar çirkin bir şey.
Daha gelecek daha.
Bir bayana yakıştı.
Hayır, kadın adımı duyar duymaz zaten telefonu kapadı, farkında mısınız?
Tabii tabii.
Çünkü
Aynen.
Kesin yalan.
Tamamen eline
dolandırıcı, rezil
Çat dedi
avucunu almış.
oldu.
kapattı yani.
Yolmaya çalışıyor bizim arkadaşı da.
Fuyu ortaya çıkacak diye yaptı biliyor musunuz Ayşegül Hanım?
Tabii.
Ya herhalde yani durduk yerle şeyle mi topladık getirdik sizleri?
Daha çıktı çıkacak kadar da.
Tabii kolay değil.
Düşünsenize aynı fotoğraf, aynı insan, hepiniz eminsiniz ve aynı şekilde dolandırmış.
Aynı taktik.
Ben Ali
Aynen öyle maalesef.
Oyun yapmış ya.
Ayşegül Hanım, ben Alihan'ı buldum.
Meslek edinmiş bunu o ya hayatında bunu.
Her şey ortada.
Hani siz bir sürü...
Saplantı olmuş, saplantı ya.
Zaten bu saatten sonra da akıllanmazsa
Yani saflıktan başka bir şey değil bu.
Evet ya.
Adem'in ruh haliyle oynamış.
Etkilenmiş bayağı nasıl olduysam.
Resmen ruh haliyle oynamış adam
Ne, cilvesine kapılmış, cazibesine kapılmış, etkilenmiş kızdan artık.
Yine de küçük bir kafasında bir soru işareti olmuş olabilir.
daha bu saatten sonra ne çare
Yine
olabilir.
oldu?
Belki
belki küçük.
Ya hala karıcığım karıcığım diye bağırıyor ya.
güzelliğine olsun, sözlerine olsun ona bağlanmıştır.
Tabii biraz gerginleşti yani.
Ben şaşırıp duruyorum ya. Her şeyimizi kaybettik.
Ne?
Ayşegül Hanım siz bize yardımcı olun lütfen.
Elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Yani ben de sizin yanınızdayım, merak etmeyin. Bu konuda böyle konularda hassas olmak zorundayız artık.
İnşallah.
Çünkü çok fazla duymaya başladık böyle şeyleri. Çok çoğaldı. Tatsız aşa tuz neylesin, akılsız başa söz neylesin. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
İyilik et denize at, balık nasıl halik.
Şimdi arkadaşa üzülüyoruz. Şimdi kendimiz de hepimiz mağduruz ama
Evet.
onun mağduriyetliğinin, onun kara sevdasını gördükçe böyle kendi acılarımızı unutur olduk yani.
Biz de zamanında öyle
Ya
İnşallah kurtulur.
yaşadık.
Aşk böyle bir hastalık işte.
arkadaşlar bizim onda bir farkımız yok ki. Bizim de oradan geride kalan bir yanımız yok. Ev gitti, araba gitti, takılar gitti, her şey gitti. Yani bir de kendinize bakın.
Doğru.